Sana ihtiyacım var Aliço. Ne oldu oğlum? Üzmüşler seni. Beni de üzdüler Aliço. Sen bana anlat. Ben sana anlatayım. Olur mu? Aliço, sana ihtiyacım var. Ne oldu oğlum? Ha? Neyin var oğlum? Ha? Ne yaptılar sana? Cevap ver Aliço. Kalbini mi kırdılar? Benim kalbimi kırdılar Aliço. Canım çok acıyor Aliço. Anlat bana Aliço. Neyin var Aliço? Anlat bana. Cevap ver, anlat.
Çikolata yok! Çikolata yok! Çikolata yok! Çikolata yok! Çikolata yok! Çikolata yok! Çikolata yok!
Anladım.
Çikolata yok!
Anladım.
Çikolata yok!
Anladım.
Çikolata yok!
Anladım.
Çikolata yok!
Anladım. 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 Çilota yok. Çilota yok. Çilota yok. Çilota yok. Aa! Görecek, görecek, görecek. Anladım. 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 İdris Baba, Sena tehlikede. Bana yardım et Aliço. Çilota yok Aliço.